Hastalık özellikle sığırlarda, koyun, keçi gibi hayvanlarda görülmekte. Hastalık bulaşan hayvanlarda öncelikle bir ağız boşluğunda, dilde ve diş etlerinde vezikül tarzında içi sıvı dolu lezyonlar oluşmakta. Lezyonların akabinde bu lezyonlar patlıyor ve yerlerini nekroz alanları ve iyileşmeye yanaşmayan ülser yaraları alıyor. Bu süreçte dolayısıyla hayvanlar oral yolla beslenme konusunda çok ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Hastalığın öldürme oranı çok yüksek değil. Fakat bulaşma oranı çok yüksek. Dolayısıyla bir sürü içerisinde ya da bir coğrafi bölgede bir hayvana bulaştıktan sonra başka bir hayvana direkt ya da indirekt yollarla çok kolay geçebilme kapasitesine sahip. Bu da hastalığı özellikle ekonomik manada çok ciddi kayıplara sebep verebilecek bir potansiyeli oluşturuyor. Şap virüsü insanlara bulaşabiliyor. Enfekte hayvanlarla temas söz konusu olduğunda bulaşma görüyoruz. Aynı zamanda enfekte hayvanların iç organlarının Böyle gelişigüzel doğaya atılması sonucunda da maalesef bulaşma olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada şu çok önemli. Yani virüsün sıcaklığa karşı bir duyarlılığı var. Yüksek sıcaklıklarda çok kısa süreler içerisinde inaktive olabiliyor virüs. Ama uygun sıcaklık ortamlarında da ya da düşük sıcaklıklarda da hızla üreme kapasitesine sahip. Dolayısıyla bir hayvanın iç organı ya da sakatatı bir yere atıldığında, başka bir insan bununla temas ettiğinde bulaşma olabiliyor. Fakat insanlarda çok ciddi bir hastalık tablosu oluşturmuyor. Böyle ağız boşluğunda aft benzeri yaralar olduğunu biliyoruz. Buradaki ekonomik konu çok önemli. Bir sürüde bir hayvanın enfekte olması demek çok kısa süreler içerisinde diğer hayvanların da enfekte olması manasına geliyor. Evet, virüsün çok ciddi öldürücü etkileri yok fakat bir çiftlik hayvanının çok kısa süreler içerisinde bile yeteri kadar beslenememesi demek ciddi manada bir verim kaybı demek oluyor. Dolayısıyla bunlara mahal vermemek için bir an önce önlem alınması ve hastalığın yayılmasının engellenmesi gerekli. Bu aynı zamanda uluslararası ticaret konularını da etkilemekte. Ülkemizde et ve süt hayvancılığı yapılmakta. Bir çiftlik hayvanının az önce de bahsettiğim gibi çok kısa sürelerde bile beslenmesi bir sekteye uğradığında bu çok ciddi bir verim kaybı demek. İnek günde örneğin 25 kilo süt veriyor diyelim. Bir gün içerisinde bu süt veriminin 5 litreye düşmesi, bu sürecin 10 gün sürmesi çok ciddi manada problem oluşturuyor. Ya da bu hastalık sebebiyle sürüde hayvanların genel olarak bir verim kaybına uğraması çok ciddi ekonomik kayıplara sebebiyet veriyor. Bu viral hastalıkların genel prensipte korunması aşılama yoluyla yapılmakta. Eğer aşılama yoluyla bir koruma sağlanamamışsa ya da bir bulaşma ihtimali söz konusuysa bu konuya hemen müdahale edilmesi gerekiyor ki bulaşma oranı minimum seviyelere çekilsin. Bu yüzden ilk etapta yapılması gerekenler bakanlığımız tarafından hızla yapıldı. Hayvan hareketlerinin kısıtlanması ya da hayvanların toplu olarak bulunduğu yerlerde bu hayvanların bulunmamasını sağlanması gibi önlemler alınması gerekli ve bakanlığımız tarafından da bu önlemler alınmakta şu anda. Buradaki suş yeni olduğu için bu yeni suşa karşı bir aşılama programı şu anda geliştirilmiş durumda. Bildiğim kadarıyla bakanlığımız o aşının üretimini tamamladı ve hızla şu anda piyasaya sevkiyat halinde. Aşılamanın bir an önce yapılması demek yeni enfekte olacak hayvanların sayısının azalması manasına geliyor. O yüzden hastalığın görüldüğü bölgeler hızla karantina altına alınıyor ve bu bölgedeki hayvanların başka bölgeye nakilleri engelleniyor.